Sabah uyanıyorum, gözlerim doluyor. Dört gözle bekledim. Gerçekten öleceğimi düşündüm. Benim için esas değişen şey, o yüzden bana kalırsa hala geçen yıl çok ağladığım, hala en çok sorulan soru gerçekten çok önemliydi. İsveç'te 2 yılım videosundan herkese merhabalar. 3 gün önce İsveç'te 2 yılımı doldurdum. Geçen yılda 1. yılımı doldurduğumda sizlere İsveç'te 1. yılımla ilgili bir video çekmiştim. Eğer İsveç'te 1 yılım videomu izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü aslında orada İsveç'e gelirken neler bekliyordum ve geldiğimde bir yıl boyunca neler buldum, neler düşündüğüm gibiydi, neler düşündüğüm gibi çıkmadı, onlardan bahsettim. Bu videodaysa İsveç'e alışabildim mi? Sürecim nasıl ilerliyor? Geçen yıldan bu zamana kadar neler değişti? Onlardan bahsedeceğim. Geçen yıl geçirdiğim ilk yıl için zamanın nasıl hızlı geçtiğini anlayamadığım ama zaman zaman da zamanı durdurup anın tadını çıkarabildiğim bir yıl oldu demişim. Gerçekten bu yılın da nasıl geçtiğini anlayamadım. Özellikle İsveççe kursum ilerlediği için artık oradaki eğitimim daha yoğunlaşmaya başladı. Daha fazla çalışmaya başladım. Bu yüzden de aslında çok daha yoğun bir zaman geçirmeye başladım. Ama İsveç sağ olsun beni yine zaman zaman durdurup anın tadını çıkarabilmemi, fark edebilmemi sağladı. İsveç'le ilgili bana hala en çok sorulan soru soğuğa alışılabiliyor mu? Zamanla alışabildin mi? Nasıl hissediyorsun sorusu oluyor. Geçen yılda dediğim gibi aslında soğuk kıyafetlerle önlenebiliyor. Özellikle de burada satılan, yani aslında soğuk havada giymek için üretilen kıyafetlerle gerçekten önlenebiliyor. Bir yıl daha geçirdikten sonra aslında şu anki durumumu soğuğa alışmak değil de soğuğu çok büyük bir sorun olarak görmemek şeklinde açıklayabilirim. Ama bir yıl daha geçince benim için esas değişen şey sıcağa karşı dayanıklılığım oldu. Bu yaz Türkiye'ye gittiğimde 35 derece üstündeki sıcaklıklarda gerçekten öleceğimi düşündüm. Bütün günüm böyle baş ağrısı, baş dönmesi ve sürekli uyku haliyle, ayılamama, açılamama ve tansiyon problemleriyle geçti. Gerçekten zorlayıcı bir şekilde geçti. Sonuç olarak 2 yıl öncesine kadar da ben Türkiye'de yaşıyorken de evet yazları yine sıcak beni bunaltıyordu. Bu yine benim için bir sorundu ama bu kadar tahammül edemediğim, dayanamadığım, artık hemen buradan gitmek istiyorum çünkü çok kötü etkileniyorum dediğim bir durumda değildim. Ama bu yıl tam olarak onu yaşadım. Hatta şu anda artık böyle 24-25 derecenin üstüne çıktığında hava diyorum ki ya bugün ne kadar sıcak oldu <laughs> diyorum. Yani o yüzden bana kalırsa soğuğa karşı alışmaktan çok sıcağa alışmışlığım zamanla azalmaya başladı. Soğuğa alışmak değil diyorum ama belki de aslında ben fark etmeden biraz daha direncim arttı ve o yüzden de sıcak hava beni daha çok etkiliyor da olabilir. Geçen yıl burada ilk sonbaharımı geçirdikten sonra demiştim ki aslında İsveç'teki en kapalı havalar bence sonbaharda ama sonbaharda da doğa o kadar renklendi ki ben bundan çok etkilendim ve ilk defa aslında sonbaharı yaşadığımı hissettim demiştim. Bu yıl açıkçası sonbaharın gelişini dört gözle bekledim ve her gün Yolumu parklara düşürdüm. Eve dönerken, okula giderken sürekli parkların içinden geçmeye çalıştım. Ve uzun uzun ağaçları, yere düşen yaprakları, o farklı renk tonlarını izlemeye başladım. Geçen yıl etkilenip bu yılda artık bunu bir etkinlik haline <laughs> çevirdim diyebiliriz. Ve büyük ihtimalle bundan sonraki yıllarda da bu etkinliğim büyük bir keyifle devam edecek. Daha sonbaharı yeni bitiriyoruz ama ben şimdiden bir sonraki sonbaharı bekliyorum. Geçen yıl yaz aylarında çok uzun süre aydınlık olmasının beni kötü etkilediğini, buna alışamadığımı ve benim hayatıma sorunlar yarattığından bahsetmiştim. Bana kalırsa bu yıl birazcık daha alıştım bu duruma. Bu yıl uyku düzenim bozulmadı. Hatta kendime sabah 6'da uyanıp bütün işlerimi halledebildiğim bir düzen oluşturdum. Bununla da gayet rahat ettim. Durumun olumlu yanlarını ortaya çıkarıp bundan faydalanabildim diyebilirim. Geçen yıl İsveçlilerin çok fazla özel günü olduğundan ve bu yüzden de burada sıkılmadığımdan bahsetmiştim. Bu yıl geçen yıl katılamadığım bazı etkinliklere de katıldım. Geçen yıldan devam ettirdiğim artık rutin haline gelen etkinliklerim olmaya başladı. Mesela Kültürnatt yani kültür gecesi artık benim her yıl içinde beklediğim, hatta böyle o zaman diliminden 2-3 ay öncesinde program açıklanmış mı, günleri belli olmuş mu diye baktığım bir etkinlik haline geldi. Bundan sonra da hep katılacağımı düşünüyorum. Çünkü her yıl değişik bir sürü etkinlik, aktivite oluyor. Bunun dışında Christmas pazarları, her yıl yapmaktan keyif aldığım ve bir sonrakisini beklediğim bir rutin haline geldi. Christmas pazarında glögg içmek, orada dolaşmak. Bunların hepsi artık benim için beklenebilir etkinlikler olmaya başladı. Mesela 2 yıldır burada olmama rağmen hala denk gelemediğim için katılamadığım bir Midsommar da var. 2 yıldır o tarihlerde hep Türkiye'deyim. Hala mesela ona katılabilmeyi bekliyorum. Bunun dışında baharın gelişini kutladıkları Valborg. Bunun gibi birçok farklı etkinlikleri var ve dediğim gibi daha bilmediğim ya da yeni öğrendiğim etkinlikler de var. Bir sonraki yıl buna mutlaka katılacağım diye düşündüm. O yüzden bana kalırsa hala sıkıcı bir yer değil. Üstelik bu yıl yapacak onun dışında da birçok farklı aktivite de buldum. Onları da olabildiğince ay videolarımda ya da deneyim videolarımda zaten sizinle paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Geçen yıl zaten bolca da bahsetmiştim. Özellikle sanat söz konusu olduğunda zaten burada yapılabilecek bir sürü farklı şey var. Ki benim hala daha gitmeyi çok istediğim ama birazcık daha dilim gelişsin diye beklediğim ya da bilet bulamadığımda birçok şey var. Yani hala İsveç'te, en azından Stockholm'de yapılabilecek birçok aktivite, etkinlik olduğunu düşünüyorum. Ve kendinizi İsveçliler gibi bu akışa bırakırsanız da çok eğlenebileceğinizi ve kendinize çok fazla şey katabileceğinizi düşünüyorum. İsveççe ile ilgili geçen yıl çok ağladığım, çok zorlandığım, bir sipariş verebilmenin, bir sohbete ufak da olsa katkıda bulunabiliyor olmanın beni çok mutlu ettiği zamanlarım vardı. Ama bu yıl tabii ki İsveççem birazcık daha ilerledikten sonra bu konuda çok daha rahatladım. Özellikle geçen yılki videomda da bahsetmiştim. Sürekli olarak Berkan'da ben ne zaman derinlikli bir şeyler konuşabileceğim, sevdiğim şeyler hakkında konuşabileceğim muhabbetler edebileceğim diye sürekli olarak bunu soruyordum ve bunun çok üzüntüsünü yaşıyordum bunu yapamadığım için. Ama bu yıl özellikle de bir son 6 aydır İsveççem birazcık daha geliştikten sonra gerçekten biraz daha istediğim sohbetleri edebilmeye başladım. Örneğin okulumda benim için çok önemli bir konu olan aşırı balık avlanması ile ilgili bir sunum yapabildim. Yeni arkadaşlarımla burada güzel sohbetler edebildim, sevdiğim şeylerden bahsedebildim, dertleşebildim, şakalaşabildim, uzun uzun muhabbet edebildim ki bu benim için gerçekten çok önemliydi. Şu an eğer bu videoyu halihazırda yurt dışında yaşayan birisi olarak izliyorsanız zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü o dile hakim olamamak beraberinde yalnızlık hissini de getiriyor ve geçen yıl zaten videomda bundan da çok bahsetmiştim, beni nasıl etkilediğinden. Ama bu yıl tabii ki dilim ilerledikçe doğal olarak yeni arkadaşlar edinebildim. İşte iş yerimden, okulumdan arkadaşlar edinebildim. Ve geçen yılda aslında bu kanalın yalnızlığıma çok iyi geldiğinden, yaşadıklarımı birileriyle paylaşabiliyor olduğum için aslında o yalnızlık hissimin azaldığından bahsetmiştim. Bu yılsa bu kanal sayesinde İsveç'te yaşayan yeni arkadaşlar da edindim. Ve bunların hepsi doğal olarak aslında benim o hissettiğim yalnızlığı çok fazla azalttı ve buraya alışabilme sürecimi de bence çok olumlu bir yönde etkiledi. Çünkü insan ne kadar yabancı arkadaşlar edinse de, onlarla uzun muhabbetler edebilse de kendi ana dilinde konuşabilmeyi, bazı ortak dertleri konuşabilmeyi özlüyor. Buna ihtiyaç duyuyor. O yüzden aslında burada yaşayan, kendi ana dilimde konuşabildiğim arkadaşlarımın da olmaya başlamış olması da beni fazlasıyla mutlu etti. Kendi ana dilim demişken Türkiye ile ilgili de böyle özel günlerin, olayların beni çok daha fazla etkilediğini fark ettim. Özellikle özel günleri, milli bayramları çok daha coşkulu kutladığımı fark ettim. Böyle sabah uyanıyorum, gözlerim doluyor. Ah işte şu an Türkiye'de olsaydım işte dışarıda bandolar olurdu. Aynı hissi yaşadığım bir sürü insan olurdu. Her yerde bayraklar asılı olurdu falan gibi. Ve buna birazcık o günlerde Türkiye'de olamadığım için üzüldüğüm zamanlarım daha arttı diyebilirim. İçimdeki bu duygu daha arttı daha doğrusu. İnsan böyle ana dilinde birileriyle konuşmayı özlüyor demişken bundan da hemen bahsetmek istedim. Soğuk kadar insanların gözünü korkutan bir diğer şey de buranın çok sessiz ve sakin bir yer olması. Tabii ki benim 2019'da geldiğim zamana ya da 2017'de geldiğim zamana göre artık o kadar da çok sessiz sakin değil. Geçen yıla göre bile bence bir artış var. Çünkü zaten dışarıdan gelen göçlerin artmasıyla da birlikte nüfusta da şu anda hızlı bir yükseliş var. Ha, tabii ki bu arada aklınıza gelebilecek en sakin yerler gibi hala çoğu yeri. Ama artık birazcık daha böyle şehir merkezi daha dolu diyebilirim. Bu birazcık daha sakinliğin azalmış olmasına rağmen bile ben sakinliğe çok alıştığımı fark ettim. Bu yıl Türkiye'ye gittiğimde İstanbul'a indim ve İstanbul'da arkadaşlarımla görüştüm. Herkes böyle üstüme üstüme yürüyor gibi geliyor ve çok kalabalık, çok ses var gibi gelmeye başladı. O yüzden bu sakinliğe de zamanla alışıyorsunuz. Bu size sıkıcı gelmiyor. Hatta birçok şeyin daha çok farkına varıyorsunuz bence. Yani yaptığınız etkinliklerin, bunların çok büyük bir şeyler olması gerekmiyor. Kitap okumak, müzik dinlemek, sadece yürüyüşe çıkmak bile olabilir. Bunları daha bence anda olarak yapıyorsunuz. Yaptığınız şeyin daha çok farkına varıyorsunuz. Hani yapayım da bitsin gibi değil ya da buna bu zamanı ayırmıştım, hemen yapayım aradan çıksın gibi değil. Gerçekten onu çok sindire sindire yapıyorsunuz. Bunun dışında bence kendinizle de yeniden tanışıyorsunuz bu süreçte. Çünkü ne kadar ben çok yalnızlık çekmedim, sıkılmadım desem de ben hayat akışımı da birazcık değiştirmeye başladım tabii ki. Yani bir kere zaten kışın hava çok soğuk ve daha fazla evde zaman geçirmek istiyorsunuz. Aktiviteleriniz birazcık daha kapalı alanlara dönüşüyor. Ya da kendi başınıza evde yapacağınız aktiviteleri arttırmaya çalışıyorsunuz. Bu süreçte de aslında kendinize birazcık daha fazla dönüyorsunuz. Hani bu başta birazcık insana sıkılır mıyım sorusunu sordurtuyor. Ama bence zaman geçtikten sonra bu insana daha iyi gelmeye başlıyor. En azından benim için öyle oldu. Sonuç olarak ben de bu kanalda kendi deneyimlerimi sizlere aktarıyorum. Benim için gayet olumlu oldu diyebilirim. Birçok videomda da söylediğim gibi bu kanalı açma amacım burada yaşadıklarımı, hissettiklerimi, sürecimi arkadaşlarımla, ailemle paylaşabilmekti. Çünkü onlardan uzaklaştığım için eskisi kadar her şeyi onlarla paylaşamayacaktım. O yüzden de bu kanal aracılığıyla aslında onlarla yaşadıklarımı paylaşmak istedim. Ve benimle benzer süreçlerden geçen ya da geçmeye hazırlanan birçok insana da belki bir noktadan da olsa yardımcı olabilmekti. Ve bu süreçte daha önce tanımadığım birçok insanın derdine ortak olduğum, sevinçlerine ortak olduğum, aynı şekilde onlar da benim derdime, sevincime ortak oldular. Sınavım olacağı zaman, stresli olduğum zamanlarda umarım iyi geçer mesajlarınızı almaya başladım. Hasta olduğum zaman ilk geçmiş olsunları sizlerden almaya başladım. O yüzden bu bir yılda sayımız da daha fazla arttığı için gerçekten benim desteğim de daha fazla artmış gibi hissediyorum. Ve bu kanal sayesinde hayat hikayelerini bildiğim, dertlerine ortak olduğum, sevinçlerine ortak olduğum birçok insanla tanışmış oldum. O yüzden çok mutluyum. Umarım bir sonraki yıla kadar sayımız çok daha fazla artar ve daha fazla şey paylaşmaya devam ederiz. Benim için ikinci yılım birinci yılıma göre daha yoğun ama daha az zorluklu, daha fazla alışabildiğim, daha fazla sevebildiğim, mutlu olmak için daha fazla sebebimin olduğu bir yıl oldu. Umarım öteki yıllarda böyle devam eder. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İnanın ki videoları izleyenlerin %60'ı kanala abone değil. O yüzden bir tuştur <laughs> gerçekten.
O tuşa basıp abone olursanız çok sevinirim. Çünkü destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Ayrıca kanal profilimdeki katıl linkinden üyelik satın alarak üyelik ayrıcalıklarından da yararlanabilirsiniz. Halihazırda kanal üyeliği olan, beni bu şekilde destekleyen üyelerime de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.